Çocuğum 3 yaşında şu an. O doğduktan 6 ay sonra işe başladım. Yani bir doğum izni ve kısacık bir süt izni kullanmak durumunda kaldım. Toplamda da 9 senedir çalışıyorum.
Peki bu dönem sizin için nasıldı? Çalıştığınız yer size anne olduğunuz için herhangi bir olanak sağladı mı?
Açıkçası çalıştığım yer büyük bir kurumdu. Çok da kalabalık bir ekibin çalıştığı, hani 10 binin üzerinde çalışan sayısı olan bir yerde o dönemde. Dolayısıyla hem doğum süreci, yani hamilelik süresinde hem de doğum sonrasında açıkçası beni hiç sıkmadılar ve kendimi o anlamda en azından iş kaybetme korkusu olmadan çok rahat geçirdim. Ama yine de tabii o kadar çalışmaya alışınca o süreyi evde geçirmek ve ister istemez işte bir şeylerin de hayatın aktığını bilmek zaman zaman endişe verici oluyor tabii ki. Döndükten sonra da zaten işte süt odaları vardı, hani bütün işte olanakların sağlandı. Dolayısıyla biraz daha rahat bir süreç oldu sonrası için de.
Peki pek çok anne vicdan azabı duyuyor farklı konularda. Çocuğunu evde bıraktığı için vesaire. Siz herhangi bir konuda vicdan azabı hissettiniz mi? Bunu nasıl çözdünüz?
Bir parça hissetmemek mümkün olmuyor tabii. Çünkü hani size ihtiyacı olan ufak bir çocuk var ve dolayısıyla hani siz de anne olarak elinizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Bir yandan da tabii kendinizden bir sürü fedakarlık yapmak zorunda kalıyorsunuz o arayı kapatmak için. Hani o kadar günün yorgunluğunun sonunda eve gelip bir dinlenmeye ihtiyacınız var. Ama bir yandan da size ihtiyacı olan bir çocuk var. O vicdan azabıyla ilk önce onu mutlu etmeye ve tatmin etmeye çalışıyorsunuz. O arada biraz kendiniz ve kendinizle ilgilenmek açıkçası hani konu bile olmuyor. Ama ben kendim de çok küçük yaşlardan beri anaokulunda günümü geçirdim. Çalışan bir annenin çocuğuydum. Dolayısıyla bir yandan da hani çocuk için o kadar eğer doğru bir zamanla ayrılırsa ve anne baba ilgiliyse o kadar da üzücü olmadığını düşünüp kendimi öyle rahatlatma yolu buldum. Ama ister istemez tabii vicdan azabı duyuyorsunuz.
Peki çocuk, yani ne yoğunlukla çalışıyorsunuz? Çocuğunuzu günde ne kadar görüyorsunuz? Saat kaçta evden çıkıyorsunuz? Kaçta geliyorsunuz?
Başlarda en azından daha düzenli bir çalışma saatim vardı. Dolayısıyla hani akşam 7-7.30 gibi evde olma şansım olup onunla çok uzun zaman geçiriyordum. Daha da geç saatlerde yatıyordu ve full onunla, zaten hafta sonu full onunla zaman geçiriyordum. Yaklaşık bir 10 aydır iş değişikliğim oldu. Daha yoğun ve esnek çalışma saatleri olan bir sistemde çalışıyorum şu an. Danışmanlıkta çalışıyorum. Dolayısıyla sabah erken saatlerde çoğu zaman çıkıyorum ve hani akşam uzuyor o saatler. O da okula başladığı için yatma saati öne geldi. Dolayısıyla aslında daha az görmeye başladım. 1-2 saat akşamları görebildiğim zamanlar şanslı zamanlar oluyor.
Peki hafta sonları o zaman çoğunlukla zaman geçiriyorsunuz. Beraber yaptığınız bir hobiniz var mı? Yani verimli zaman geçirmek denir ya, ne yapıyorsunuz verimli zaman geçirmek için?
Açıkçası hafta sonları zaten full onunla, hani sabah onunla beraber başlıyor. Biraz onun istekleriyle de şekilleniyor ama bisiklete binmeyi birlikte çok seviyoruz. Dolayısıyla hani daha çok öyle şeyler yapıyoruz. Kitap okumayı çok seviyor, ona zaman ayırıyoruz. Araba yarışı yapıyoruz. Hani onun istekleri erkek çocuğu olduğu için onun isteklerine göre şekillenen şeyler oluyor.
Birlikte gezmeyi çok seviyor aslında. Birlikte geziyoruz. Bazen sevdiği çizgi filmler var, onları izliyoruz. Full ne istiyorsa aslında onun isteğine göre şekillenen bir hafta sonu oluyor.
Peki ikinci çocuğu düşünüyor musunuz?
Çok zor sanırım. <laughs> Yani bu şartlarda çok zor.
Peki eşiniz size yardımcı oluyor mu?
Yardımcı oluyor, evet.